Merhaba arkadaşlar. 31 Temmuz gününden İstanbul İkitelli'den hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ekranda da anlayacağınız üzere bugünkü konumuzu gördünüz. Yani kompleks analizin üst seviyede integralin efendim köşe taşlarından bir tanesi. Bu olay üzerine birkaç anlatım yapacağız. Ve bunu yaparken şöyle düşündüm. Öğrencileri ezber bilgiden nasıl kurtarabilirim? Kendim de ezberlemeden herhangi bir hayatın bir döneminde acaba bu bu muydu, şu muydu diye tereddüte düşmeden nasıl yaparım diye kendi kendime düşündüğüm ve birkaç değişik yol çözümleme bulduğum işlerden bir tanesi. Şimdi şu integral beklesin. Bazen söylemeyi unutuyorum. Şu an baştan söyleyeyim. M ile N arasında kod farkı, kuvvet farkı en az 2 olmalı. Eğer mesela şu x olursa bu integral artık ne olur? Iraksak olur. Bunun çözümü. Yani ıraksak çözümsüz olur. Dolayısıyla N, M'den en az 2 kod farkında büyük olmalı. Şurayı kaldırıyorum arkadaşlar. Evet. Bu integrali bunun cinsinden yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Öyle bir giriş yapalım. Şöyle. Şimdi amacım benim şu eksiği buradaki gibi artıya çevirmek istiyorum. Nasıl çevirebilirim? İ kareden yararlanacağım. Y, özür dilerim. Hızlı giden at her yerde. X eşittir, x eşittir i'nin karesi çarpı y dönüşümü yaptığım zaman n'inci kuvvet alacağım. Dolayısıyla bu n'den kurtulmuş olmam gerekiyor. Burayı da n'ye bölüyorum. Şimdi bana ne lazım? Dx lazım. Dx'imizi yazalım. Dx eşittir. I üzeri 2 bölü n, 2 bölü n dy olur burası. 2 bölü n dy olur. Yerine koyalım arkadaşlar. Sınırlar görüyorsunuz sıfırdan sonsuza. Burada mikrofonum açık. Anne uyuyor, fazla bağırmak istemiyorum. Evin salonundayız. Dx gördüğüm yere i üzeri i'yi dışarı çıkar. I kare bölü n'i çıkar. Burada sadece dy kalır. Bölü 1 eksi x gördüğüm yere i üzeri 2 bölü n çarpı y yazıyorum. X'i gördüğüm yere bunun da n'inci kuvvetini aldığım zaman burası eşittir.
I kare eksi 1'dir. O dolayısıyla eksi 1 üzeri burası 1 bölü n integral sıfırdan sonsuza tabi dy bölü. Şimdi yapalım. N'inci kuvvet paydadaki n'i götür, burası i kare olur. Hatta bir sefere mahsus 1 i kare çarpı y üzeri n oldu. I kare de eksi 1'di. I kare de eksi 1'di. Dolayısıyla burayı ne yaptık arkadaşlar? Artı 1 yaptık. Artı 1 yaptık. Bu bizim x, y, z burada neyse t, bunların hepsi free indis. Bak x yerine sadece y gelmiş. O zaman bu fi n ise bu da fi n'der. Fi n'dir. Ne yapalım? Şurayı silelim. Şurayı silelim. O zaman bunun cevabı eksi 1 üzeri 1 bölü n fi n olarak yazılır. Yani fi n dediğimiz ifade şu ifade. Ha bu arada bu matematik usullerini böyle de bırakılabilir ama genelde öğeleri de bir yad edelim. Başka bir yerde gördüğünüzde şaşırmayın. Şöyle. Neydi Riemann Euler? IP'nin eksi 1 olduğunu kullanalım. Nedir? Eksi 1 üzeri 1 bölü n. Her tarafın 1 bölü n'inci kuvvetini alırsan e üzeri i pi bölü n olur. Bu da kosinüs pi bölü n artı i sinüs pi bölü n. Bunlar tabi parantezli. Bunu da götür, eksi 1 yerine bunu yazar. Onun yerine fi n'i yazarsam nereye sıkıştırayım onu ben? Şuraya sıkıştırayım. O zaman gelin yazalım. Şu kısım eşittir, eşittir. Burası eşittir şöyle. Ne vardı? Kosinüs pi bölü n artı i sinüs pi bölü n çarpı bu. Pi bölü n çarpı 1 bölü sinüs pi bölü n. Şu sinüsü de içeriye dağıtırsan, bak şunu da pi bölü n parantezine al. Pi bölü n parantezine. Kosinüsle sinüs bak. O zaman burası kotanjant pi bölü n olur. Değil mi? Bunu bununla çarptık. Tamam. Şimdi artı i sinüs pi bölü n payda da bunlar birbirini götürür. Sadece artı i kalır. Şimdi böyle bir şey gördüğünüzde de şaşırmayın. Bu da yazılabilir. Bu da karşınıza çıkar. Az önceki gibi eksi 1 üzeri 1 bölü n çarpı fi n dediğimiz şu ifade de karşınıza çıkar. Şimdi ben yan tahtaya alacağım. Yan tahtaya şunu yazayım. Tahtayı sildiğimde çünkü kaybedeceğim. Bu arada mutfağa doğru gideyim. Evet.
Evet, şöyle yan tahtamızı hazırladık. Şu ifadeyi yazacaktık. Çünkü ezberden çıkışta bu ifade bize bir kılavuzlama yapacak. Hatta şöyle yapayım, sıfırdan sonsuza dx bölü 1 eksi x üzeri. Matematiksel olarak hata yapmadık ama teorik kısımlarda diğer matematikçi arkadaşların da okeyini almak lazım. Bizim bilmediğimiz ince bir ayrıntı da olabilir. Kotanjant ne dedik? Pi bölü n artı i olarak. Şunu yazdım. Bunu kullanacağım çünkü. Bir süre ve ekran kontrolü yapalım. Bazen odağı kaybediyoruz falan. İyi görünüyor. 7 dakika. Çok güzel. Çok güzel. Bu dersi de arkadaşlar yerli yabancı herhangi bir kanalda bulursanız bana bir link atın. Yani kıymetini bilirim. Evet. Ha, sizin kıymetini biliyor olmanız bana bir şey kazandırmıyor ama şöyle de bir durum var. YouTube algoritması beğenilere, ne bileyim hype mi diyorlar, hype mi diyorlar, onlara, yorumlara değer veriyor. Eğer şahıslar bu tür şeylerden içerik üreticilerine katkı sağladığı zaman yaygınlaşıyor ve matematik, mühendislik, fizik gibi ilgi alanı olan arkadaşlara şey yapıyor. Ulaşmamızı sağlıyor. Şimdi ben tekrar yazacağım sildiğimi. Pi bölü n 1 bölü sinüs pi bölü n. Şimdi burada eğer x üzeri m varsa bu nasıl yazılmalı? Peki buradaki x üzeri m burada bir yerde nerede olabilir? İki olasılıkla o ihtimal var. Ya bunun yanında bir çarpan olarak vardır ya da bunun yanında bir çarpan, sinüsün değil, şunun yanında vardır. Şimdi n payda da n payda. Eğer bunun yanında varsa, iki ihtimaldir. Bunun yanındaysa pi bölü n çarpı m dersek ilk denklemde x üzeri sıfırdı. O zaman m yerine 0 yazarsam gümler burası. O zaman bunun bir ihtimal düşünüyorum. 0'ı 1 artırmalıyım. Eğer sinüzoidal bir ifadede ise bu sefer şöyle bir şey olmaz. Sinüs pi bölü n çarpı m, yine ilk ifadede x üzeri sıfırdı bu. Çünkü buna giden ifadede. Buraya yine 0 yazarsam sinüs 0 çarpı bu 0 olur. Sinüs 0 0 olur. Tanımsızlığa gider. Dolayısıyla şöyle bir ifade olmalı diye düşünüyorum. Hocam bu ezber değil mi? Şimdi bundan nasıl kurtulacağız? Az önceki birinci ilk kısımda çözdüğümüz, ben baştan söyleyeyim bunu da, ifadeden Olayı yakalayacağız. O bize bir kılavuzlama yapacaktır. Yine aynı dönüşümü yapıyorum. X eşittir. Çünkü bana aynı dönüşümü yapacaksam soruyu da şöyle yapmam lazım. Şu. O zaman yine i 2 bölü n y dönüşümünden dx eşittir i üzeri 2 bölü n dy burası olur. Bunları yerine koyalım. Bunları yerine. X gördüğüm yere 2 bölü n, onun da üstü, özür, hızlı giden at. Lan Gazi koşusu burası, hızlı gidiyorsun. Bunu yazdık. Y'yi yazmadık. Y yazdım. X yerine M'yi yazalım. Ay, gösterelim tek tek. Dx gördüğüm yere i üzeri 2 bölü n çarpı dy, bunu da yazdık. Bölü 1 eksi yine i üzeri 2 bölü n çarpı y yazdık. Bunun da n'inci kuvveti, bunları koyduk. Şimdi düzenlemeye devam. I üzeri 2 bölü n'in m'inci kuvveti. I üzeri 2 bölü n, o zaman şöyle i üzeri 2 bölü n çarpı m artı 1. I üzeri 2 bölü n'den m tane, burada da bir tane. Yani üstler toplanıyordu ya. Yüksek yüksek matematikten. O zaman bunu yazayım. Bir şey ilk etaba yazalım. Diğer tarafta kalanlar y üzeri m kaldı değil mi? Bak y üzeri m kaldı. Dy kaldı. Ha, bunun ifadesi de artık böyle olmaz. Böyle olmaz. Nerede silgim? Bunu da n'ye değil, hem n'ye hem m'ye. Dolayısıyla fi n m şeklinde gösterim yapman lazım. Bölü. Sıfırdan sonsuza unutmayalım. 1 eksi i üzeri 2 bölü n'den önce buna etkileyecek değil mi? Sonra buna etkileyecek. Ne oldu burası? Burası i kare, n'ler gitti. Y üzeri n kaldı. İ kare de eksi 1 oldu. Burası ne oldu şimdi? Burası artı 1 oldu. Burası ne oldu? Artı 1 oldu. Neye döndük? Ha, şu kısım her ne çıkıyorsa fi m n. Şu kısım fi m n, n m. Burada da değiştirerek yazmışız. Şimdi şurayı yapalım. Hocam bu ne?
İ'nin karesi m artı 1 bölü n. Bu i kare eksi 1. Eksi 1'in m artı 1 bölü n'inci kuvveti. Eksi 1'de ne demiştik? E üzeri i pi m artı 1 bölü n'inci kuvveti. Bunu nasıl yazıyorduk? Kosinüs m artı 1 bölü n artı i sinüs m artı 1 bölü n. Ha bak, videonun başında öngördüğümüz bu m ifadesi pi bölü n'in yanına değil, 1 bölü sinüs pi bölü n'in yanında bir yerde yer almalı. Bu bize onu söyleyecek. Evet, şurayı bir silelim. Nereye silelim? Nereye silelim? Burayı silelim. Silelim, silelim, silelim. Ops, bunlar lazım olur mu hatırlamıyorum ama. Şimdi o zaman yerine koyalım ve biz bunu bununla çarptığımda bu integralin sonucunu olacak. O zaman ne diyoruz? Hocam her halükarda pi bölü n vardı. Birinci videodan hatırladığımız kosinüs bölü sinüs. Sinüs aşağıda. Ha, demek ki bu kosinüsün ifadesi şu katsayı neyse bunun yanına da şöyle bir şey gel. 1 bölü sinüs sinüs pi bölü n çarpı m artı 1 ifadesi gelmeli. Evet. Bununla kimi çarpacağım? Şunu. Yani eksi 1 üzeri neydi lan bu? M artı 1 bölü n ifadesini çarpacağım. O zaman sonuç pi bölü n kotanjant m artı 1 bölü n artı i şeklinde çıkmalı. Buradaki gittiğimiz işlemler, efendime söyleyeyim. Ha, olur ki hoca dedi ki nereden biliyorsun bunun böyle olduğunu? Veya ispatla dedi. Veya tereddüt yaşadım bir sınavda, bir imtihanda. Al sana çıkış yollarından bir tanesi. Evet. Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur. İnşallah odaklama ve çekimde bir problem yaşamamışızdır. Teşekkürler Türkiye.